Beyhan. Sesimi yükselttiğim için özür dilerim. Da sen de bir söz dinler ne olur. Ben seni düşündüğüm için gelmeni istemiyorum. Valizini hazırla bekle beni tamam mı? Ne olursa olsun yarın buradan gideceğiz. Bir şey demeyecek misin? Dikkat et Allah'a emanet Tamam. Sen merak etme. Ben Fırat Otel'den alayım. Ondan öğrenip ararım seni tamam mı? yaptığını biliyorum. Her neyin peşindeysen başaramayacaksın Aslı Aslan Bey. engel olamayacaksın. Demek gerçekten gidiyorsunuz. Gitmeden görmeni istediğim bir şey var. Ya düş yakamızdan artık düş. Sen anla artık Sen kaybettin. Miran senden gitti. Eğer merak ediyorsan Yan sokakta seni bekleyen arabaya bin. O seni nereye götüreceğini biliyorum. Yüreğin yetiyorsa gel. Kim kaybetti göreceğiz. ...karasını kanatıp onu tuzağına çekmeye çalışıyoruz. Ama ben izin vermeyeceğim. Senden korkmuyorum Azize Aslanbey. Azize Hanım sizi bekliyorum. ya o vakit. Bizimiz hakkında merak ettiklerinizi her cayının YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.